Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel yeni yaylı tuzaklar aldık. Artık bunlarla pijamaskelileri çok kolay yakalayacağız. Şimdi izleyin ay kızını nasıl yakalıyorum. Şimdi yakalayacağım. Ay, kaçırdım arkadaşlar, olmadı. Birazcık daha çalışmalıyız. İşte arkadaşlar bakın. Tek hamlede onu yakaladım. Hiçbir yere kaçamaz. Kaçmaya çalışsana ay kızı. Gördüğünüz gibi çok güzel bu tuzaklar arkadaşlar. Hemen hızlıca pijamaskelileri yakalayabiliriz bunlarla. Hadi ay kızı, çık onun içinden. Çok güzelmiş Romeo bu tuzak gerçekten. Tamam o zaman. Hadi gece ninjaları, siz de tuzakların içinden çıkın. Hemen gidip pijamaskelilere gösterelim yeni yaylı tuzaklarımızı. Bu çok eğlenceli olacak gerçekten. Ama ilk atışımızda yakalamalıyız, yoksa onlar bizi yakalar. Yaylı tuzaklarımızı da elimizden alırlar. Hadi dikkatli olmalıyız, gelin. Tamam, bu tuzak benim. Bununla ben yakalayacağım. Biz de gitsek iyi olacak, hadi gel. Tamam, geliyorum. Yaylı tuzakları götürmeyecek miyiz? Haklısın, onları da götürmeliyiz, hadi. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Ey kertenkele çocuk, sen iyi misin? Bu da nereden çıktı böyle? <laughs> Bu şeyler de nereden çıkıyor? Kedi çocuk, iyi misin sen? Aa. <laughs> Bu beklediğimden de kolay oldu. Bütün pijamaskelileri yakaladık. Evet, gerçekten de çok hızlı oldu bu. Hadi gidip pijamaskelilerin yataklarına yatalım. Hayır gece ninjası. Pijamaskelilerin karargahında pijamaskelilerin yatakları. Karargahı da kalkanlı pijamaskeliler koruyor. Ama üzülmeyin, onları da yaylı tuzaklarımızla yakalayabiliriz. Hey Romeo, durun. Kalkanlı pijamaskelileri yakalamayın sakın. Hey kalkanlı pijamaskeliler, size çok kötü bir haberim var. Neymiş o kötü haber Romeo? Birazdan sizi yakalayacağım. Hatta ne zaman yakalayacağım söyleyeyim mi? Şimdi. Biz kalkanlı pijamaskelileриz Romeo. Boşuna uğraşma, bizi yakalayamazsın. Kalkanlarımız var. Öyle mi? Şimdi göreceğiz o zaman. Hey, ne oluyor? Bu da ne böyle? Kertenkele çocuk, çabuk kaç. Olamaz. <laughs> Size söylemiştim. Ama bana inanmadınız. Sizi uyarmıştım. Şimdi bana pijamaskelilerin yataklarının yerini söyleyin. Hepsini yakaladık mı? Oo, hepsini yakalamışız. Aferin gece ninjası. Aferin gece ninjaları, hepsini yakaladınız. Pijamaskelilerin yataklarına yatmanıza izin vereceğim. Ama önce onları nereye sakladıklarını bulmalıyız. Size asla söylemeyiz nereye sakladığımızı. Biz de kendimiz buluruz. Sen o tarafa doğru git. Tamam. Sen de o tarafa doğru git gece ninjası. Tamam Romeo. Ben de bu tarafa bakayım. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Ben yatağımı çok seviyorum. Yataklarımızı çalmasına izin vermemeliyiz. Acaba pijamaskelileri de yakaladılar mı?
Hey pijamaskeliler, siz iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz o yaylı tuzakların içinde? Koca ayı, iyi ki geldin. Bize yardım etmelisin. Romeo bizi buraya hapsetti. Ne? Romeo mu yaptı bunu? Merak etmeyin, sizi hemen kurtaracağım. Hey koca ayı, arkana baksana. Hadi, olamaz. Koca ayı çok büyüksün. İşe yaramıyor. Heh. Bu da ne böyle? Kim yaptı bunu bana? Olamaz, işe yaramadı, kaçmalıyım. Gece ninjaları yardım edin. Bu yaylı tuzak çok ağır. Taşıyamıyorum pijamaskeliler. Aa. Aferin kocayı. Kurtardın bizi. Hadi kedi çocuk gel, seni de kurtarayım. Hadi gidip Romeo'yu ve gece ninjalarını durduralım hemen. Teşekkürler kocayı. Sayende hepimiz kurtulduk. Hemen gidip Romeo'yu yakalayacağım. Hey baykuş kız dur. Evet baykuş kız, nereye gidiyorsun? Karargahı korumalıyız. Bizim görevimiz bu. Tamam o zaman ben pijamaskelileri kurtarıp geliyorum. Pijamaskeliler Romeo'yu yakalar. Oo, hepinizin hayatını kurtardım. Çok iyi biriyim ya ben. Hey kedi çocuk, aklıma bir fikir geldi. Neymiş o kertenkele çocuk? Romeo'yu kendi silahıyla yakalayabiliriz. Bu yaylı tuzaklarla hemen Romeo'yu kolayca yakalayabiliriz. Aa evet, gerçekten çok iyi bir fikir. O zaman sen burayı koru, ben süper kedi hızımla hemen yakalayıp gelirim. Tamam kedi çocuk, dikkatli ol ve çabuk gel. Tek başıma burayı çok fazla koruyabileceğimi düşünmüyorum. Merak etme kertenkele çocuk, hemen gelirim. Olamaz olamaz olamaz. Kalkanla pijamaskeliler kurtuldu, ne yapacağım şimdi? Onlar kurtulduğuna göre gidip pijamaskelileri de kurtarırlar. Yani pijamaskeliler de kurtuldu. Artık çok iyi bir yere saklanmalıyım, yoksa bizi yakalayacaklar. Hey Romeo, arkana baksana. Bu ses de nereden geldi? Aa, olamaz, kendi tuzağım. Evet Romeo, seni kendi tuzağına yakaladım. Olamaz. Şimdi benimle karargaha geleceksin. Sonra da seni kötülük yaptığın için ceza vereceğiz sana. Of ya, gece ninjalarını yakaladınız mı? Gece ninjaları yardım edin. Pijamaskeliler çoktan gece ninjalarını yakaladı Romeo. Boşuna uğraşma. Ama kedi çocuk, unuttuğunuz birisi var ki çok büyük bir hata yaptınız kedi çocuk. Hey! Olamaz. Beni unuttunuz kedi çocuk, beni. Beni yakalasaydınız şimdi Romeo'yu yakalamış olacaktınız. Merak etme Romeo, seni kurtaracağım, gel. Senin tuzaklarınla seni yakalıyorlar ya. Teşekkürler Aykızı. Bir an gerçekten yakalandım diye korktum. Hadi şimdi gidip geri kalan kalkanlı pijamaskelileri de yakalayalım. Yaylı tuzaklarla bizi asla durduramazlar. Hey Romeo, beni burada bırakmayın. Sıkıştım burada. Şimdi durdurmamız gereken bir pijamaskeliler ordusu var. Ama yaylı tuzaklarımızla bu iş çok kolay olacak.
Hadi pijamaskeliler kalkın. Hadi gel kedi çocuk. Sağ ol kalkanlı baykuş kız. Kalkanlı pijamaskeliler olmasaydı buradan çıkmamız imkansızdı. İyi ki varsınız. Kedi çocuk doğru söylüyor. Teşekkür ederiz. Bizi kurtarmasaydınız buradan çıkamazdık asla.
Bu kadar erken sevinmemelisiniz.
Hey Romeo, senin burada ne işin var? Kalkanlı kedi çocuk seni yakalamamış mıydı?
Evet ama yaylı tuzaklarım sayesinde kurtuldum. Ve şimdi de sıra sizde.
Olamaz. Kedi çocuk kaç, süper kedi hızını kullan. Süper kedi hızı.
Olamaz, kedi çocuk kaçtı. Onu hemen yakalamalıyız.
Süper kedi hızı.
Aa!
Ay kızı, hemen kedi çocuğu yakala. Yoksa hepsini kurtaracak. Süper kedi hızı. Merak etmeyin, sizi hemen kurtaracağım. Olamaz, ben de yakalandım. Şimdi ne yapacağım? Tamam Romeo gel, kedi çocuğu yakaladım.
Olamaz, az kalsın kertenkele çocuk kaçacaktı. Kedi çocuk bizi amma uğraştırdın ya. Ama sonunda seni de yakaladık. Güzel yaylı tuzaklarım sayesinde. Artık yaylı tuzaklar sayesinde asla beni yakalayamayacaksınız.
Hadi Romeo gidelim artık.
Önce gece ninjalarını kurtarmalıyız. Onları yakalamışlardı.
Tamam Romeo, ben hemen kurtarırım onları. Sen git pijamaskelilerin evini bul.
Pijamaskeliler, evinizin yerini söylerseniz sizi serbest bırakırım.
Romeo, neden kendi evine gidip kendi yatağına yatmıyorsun ki?
Çünkü sizinkiler daha güzel ve daha rahat ve daha eğlenceli oluyor böyle yapınca. Neyse ben yayla tuzaklarımı toplayayım, belki lazım olur. <laughs> Daha bir sürü yayla tuzağım var. Beni şu anda durdurmaları imkansız. Ama durun bir dakika, kocayı unuttum. Kocayı onları kurtarabilir. Kocayı yakalamak için bir plan yapmalıyım. Romeo, durmalısın artık. Ah kocayı, sen de nereden çıktın? Olamaz. Romeo, bu yaylı tuzakları kullanmayı bırakmalısın artık. Nedenmiş o? Bırakmayacağım işte. Ama kötülük yapıyorsun Romeo. Pijamaskelilerle arkadaş olmayı denesen zaten seni evlerine çağırırlar. Ben mesela pijamaskelilerle arkadaşım, beni evlerine çağırıyorlar her zaman. Mantıklıymış ama çok sıkıcı. Bu daha eğlenceli kocayı. Tamam Romeo, sen bilirsin. O zaman seni yakalamak zorunda kalırız. Hem de senin tuzağınla. Kocayı, benim yaylı tuzağımı nereden buldunuz?
Özür dilerim Romeo, beni yakaladılar.
Aferin ay kızı, senin yüzünden yakalandık.
Bana kızmayı kes Romeo, sen zaten yakalanmıştın, seni ben kurtardım. Neyse arkadaşlar, Romeo'yu yakaladık ve bu videonun sonuna geldik. Bu yaylı tuzakların hepsini kaldırmalıyız artık. Bizi sürekli yakalayıp duruyorlar yoksa. Hiç beklenmedik bir anda. Bu yaylı tuzakların hepsini çöpe atacağız şimdi. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.